Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pro PES'te ben aşamalı oynadım ve Pro PES ödülleri topladım ve iki tane yeni aşamalı serisi, bir tane efsane serisi, bir tane normal serisi ve bir tane hiper şarj starı hediyesini açacağım. Bakalım bugün burada ne olacak? Bugün bunların hepsini açıp ve üçleme, üçlü bir hesaplaşma, böyle üç hesaplaşma oynayacağız. Ve bakalım öbürlerinin ikili halleri gelmemiş, görünmüyor. Üçlü hesaplaşma oynayacağız. Hadi bakalım ilk normal serisinden başlayalım. Destansı çıktı. Bayağı iyi. Başka serisinden ne çıkıyor ve Penny'e hiper şarj. Penny'e hiper şarj çıktı ve yine aşamalı serisi bastım. 250 DP katlayıcısı ve bir tane daha açacağız. Oh, bir tane daha bastım ve kostüm. Ve bu kostümü deneyeceğiz bakalım. Güzelmiş. Dalga ustası 2. Bir tane daha bunu açalım. 100 mücevher çıktı. İyi. Efsanevi serisinden bakalım ne çıkıyor. Efsanevi açıyoruz ve pembe kostüm hem sahilde. İki tane kostüm çıkardık. Bu ilk kostümü bu evet deneriz. O ilk şeyi deniyoruz. Yani Jackie'ye çıkmıştı. İlk Jackie'ye çıktığı için Jackie'ye deniyoruz. Hop. Jackie de 7 seviyeymiş. Hop. Jackie'yi aldık. Jackie ile oynayalım. Bakalım Jackie 10 kişiyle bakalım. Nasıl acaba, nasıl görünecek şimdi? Çok inanmıyorum. Oo, 4 takım var ve 3, 5 takım. Daha iyi olmaz mı? 15 kişi. Bakalım ne olacak. Burada hiç alınmaz ama ben üçlüyle kasarız yani. Kasılır. Şimdi iyi kasılır ha. Bayağı iyi kasılır da ben öleceğim gibime geliyor. Kaç. Bakayım. Hayır. Herkes de şehit olmuş. Şehit geldim, şehit geldim, ben sana yapıştım. Yapıştım oğlum ben sana, gel buraya. Gel lan buraya, gel. Gel lan buraya, gel gel. Oğlum herkes öldürüyor. El Primo artık her bak soru sınırsız. Şöyle gel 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 gel. Şöyle orada vuruyorum. Gel lan buraya. Bu şeyi de aldık. Birinci bitirdik ya maçı. Net. Biz birinciyiz de ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum. Bizim takım bir şey yapamaz. Gel. Allah. Bizim takım bir şey yapamaz.
Alttaki adam mı? Böyle. Bak. Gelin lan buraya. Gelin lan gelin. Gelin lan. Gelin. Gel lan buraya. Gel. Kelleni alacağım. Gel buraya gel. Gel lan buraya gel. Gel kelleni alayım gel. İlla kelleni almam mı istiyorsun? O 21 yükle birinci oluyoruz ve 3 kill mi? Ben 3 kill aldım lan. Bence harikaydı. Harika oynadık. Şu arkadaşlarınızı da arkadaş değil gönderelim. İkisine de güzel oynadıkları için yeni gönderdim. Sıradaki karakterimiz Pam. Pam'i nasıl oynuyor? Pam nerede? Pam.
Nothing to salvage.
Bence kokuşmuş Pam buna 1000 basar. Bayağı iyi. Bu da iyi ama kokuşmuş Pam bayağı
Fix you up.
çok iyi duruyor. Neyse Pam de deneyelim.
Bam, bam, here comes.
Pam sahildeyi de deneyelim. Bence bayağı iyiydi. İki tane kostüm çıkardık. Ben aşamalı oynadım. Bence bayağı iyi oynanır. Yani burada da kupa kasılır. Arkadaşlarını alacaksın. Arkadaşlarına karakter. Bu arada da bayağı iyi oluyor bence. Bu o kadar iyi kostüm değil bence. Bence şey kostümü daha iyiydi. Jackie'nin kostümü bence daha iyiydi. O zaten destansı. Bu da süper ender bir kostüm. De yani. Süper Ender'e göre bayağı iyi. Süper Ender çok kötü ya. Bize çok iyi Süper Ender kostümler var. Ha, son bir takım olmuş. Bu ne ara o kadar iyi lan? Bayağı kötüymüş. Öldürelim, öldürelim. Nasıl lan? Bir tanesi çok kaçmış. Neredesiniz lan? 16 yükle oyunu bitireceğiz. Adam yok. Bu arada herkes çok hızlı ölmüş. Nasıl lan? Bu kadar hızlı ölmedi. Konuştum. Aa burada. Oha! Tek attı bizim Dynamike. <laughs> Dynamike tek attı üçünü. 0'a 0 oynamışım lan. Yuh. Dynamike 6'ya 0 oynamış. Neyse arkadaşlar. Bence bayağı iyi. İyilermiş kostümler. Aşamalı da iyiydi. 1045'e kadar çıktım. Hepsine 200 veriyor. 250 verip bir kademe daha atladık. <laughs> Şöyle bir tane daha 250 veriyor. Pro kostüm, Colt'un pro kostümünü de açtık.
Koltuğun kostümü bayağı kötü olmuş ya. Şu koltuğun simgesini değiştir. Yeni değiştirmişler koltuğun.
Watch out.
Colt bayağı kötü oluyor. Bence Karamelek Colt buna şu anlık çok iyi bir hava katıyor Karamelek Colt. Bir şuna bakın, bir de buna bakın. Bir normale bakın, bir de buna bakın. Sadece silahlar falan değişmiş. Bu kostüm ne bakalım neymiş bu kostüm? Değeri ne lan bu kostümün? Harbi diyorum, çok merak ettim bak. Kostümün değerini çok merak ettim. Kızım hangi değer? <laughs> O sırada efsanevi.
Nice headshot.
Oh, pro kostüm. Pro kostüm dostum. Pro kostüm. Bir Nisan. Yeni gelecek bayağı kostümler var. Arkadaşlar yeni gelecek şeyleri size gösterebilirim. Gösteremem ama anlatabilirim. Bu kaç gün var bakalım, bekleyin. Şuradan kaç gün var? Şu Brawl Pass'e girelim, kaç gün var? 822 saat sonra bir Frank'in sezonu başlayacak. Frank sezonu başlayacak. Frank artık oynanacak. Frank'in şeyi olacak. Frank'in Brawl Pass olacak. Ve niye bunlar gözükmüyor? Bunları alınca iki kat daha geldi. Ve arkadaşlar ondan sonra Bibi. Sonra Bibi çıkacak. Başka da bir şey çıkmıyor. İki tane şey biliyoruz. İki tane özel kostüm gelecek. Birinci de şey, bu sezondan sonra Frank, o sezondan sonra Frank'ten sonra da Bibi'nin sezonu başlayacak. Yani ne alaka onu da bilmiyorum. Böyle söyleyeyim dedim. Merak edenler olursa sezon çıkacağını. Oha, adamlar elmasa kadar kasmış. Yok. Ha, elmasa kadar kasmamış. Ne ara elmasa kadar kastı diyecektim lan. Ne ara elmasa kadar kastı diyecektim.
Yani çünkü oğlum yeni açıldı bakımdan. Ben yeni açılmıştım. Ya. Çok helal olsun derdim ya. Elmas. <laughs> Elmas 2. 3500 istiyor yani. Elmas 2 3500 istiyor. Oha yani. Burada 500 500. Burada 500 500. Burada 750 750. Burada böyle 1000 1000 artıyor. Neyse arkadaşlar, o zaman ki videomuz böyle olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.